Bu yaşlı çift yanlışlıkla bir piyango açığı keşfetti ve dokuz yılda yirmi yedi milyon dolar kazandı. Bir piyango bileti almak için Jerry en yakın piyango bayisine on saat araba sürdü ve sekiz bin bilet satın aldı. O gece piyango çekilişi vardı. Kazanan numaraları yazdılar ve kazanan biletleri kontrol etmeye başladılar. Güneş doğarken son biletlerini de bozdurdular ve on altı bin dolarlık bir bilet için yirmi bir bin kırk üç dolar net gelir elde etti. Jerry çeki tahsil merkezinden aldı. Çift eve döndüklerinde çok sevinçliydi. Arabayı kenara çekip gözden düşen kasabalarına baktılar. Kalplerinde kasabayı yeniden canlandırmak ve komşularını zengin etmek gibi derin bir hayalleri vardı. Bu yüzden bir yatırım şirketi kurdular. Jerry kasabada tanıtımdan sorumluydu. Eşi ise evde hisse senedi sözleşmesini imzaladı. Paraları olmasa da malları vardı. Çift birlikte çalışarak şirketi büyütmeye çalışıyordu. Bir sonraki ikiye katlama bonus havuzu açıldığında çiftin kırk bin doları olmuştu. Hatta bir benzin istasyonu sahibini bile onlara katılmaya ikna ettiler. Sabah erkenden gece geç saatlere kadar çalıştılar ve nihayet piyango gecesi tüm biletleri oynadılar. Ancak ertesi sabah benzin istasyonu sahibi içeri daldı. Piyango şirketinden bir fatura almıştı. İstasyonundan satılan biletler sekiz adet iki bin dolar kazandırmıştı. Kazançlarını ikiye katlamışlardı. üç adam sevinçle çığlık attı. Ancak Jerry vergi incelemesinden kaçınmak için temkinliydi ve tüm kazanan biletleri bir depoya koydu. Depoda giderek daha fazla bilet yığılıyor ve daha fazla para kazanıyorlardı. Kısa süre sonra Jerry bir hissedarlar toplantısı çağırdı. Ancak insanlar raporuyla ilgilenmiyordu. Ne kadar para kazandıklarını umursamıyorlardı. Jerry'ye hayatları kadar güveniyorlardı ve bu da Jerry'yi daha da fedakar yaptı. Bir dahaki sefere altı yüz yirmi dört bin dolar yatıracaklardı. Bu dört gün üst üste iki makineye ve bu kadar çok bilet almak için günde on iki saat oynamaları gerektiği anlamına geliyordu. Ancak çiftin hiçbir şikayeti yoktu çünkü gençliklerindeki yakınlığı yeniden kazanmışlardı. Ve sonra bir yabancı geldi. Haha. Kaba davrandılar, yaşlı çiftle dalga geçtiler. Genç adam güldükten sonra kendini tanıttı. Prestijli bir üniversitede öğrenciydi ve bir piyango açığı keşfetmişti. Ancak yeterli parası yoktu. Bu yüzden birçok sınıf arkadaşını toplayarak piyango planını etkileyici bir konuşmayla tanıttı ve kısa sürede elli bin dolar toplamayı başardı. Ancak piyango oynamayı seçmedi. Bunun yerine sınıf arkadaşlarına gece gündüz yirmi beş bin bileti manuel olarak doldurttu. Kendisi hiçbir şey yapmadı. Piyangodan sonra öğrenciler ödülün düşündükleri kadar büyük olmadığını fark ettiler. Bu yüzden piyango şirketi sistemine girdiler ve başka bir piyango grubu buldular. Ancak öğrenciler bunun yaşlı bir çift olduğunu fark etmediler. Buraya Jerry'nin ekibini ele geçirmek ve daha fazla para kazanmak için gelmişti. En fazla karı elde etmek istiyordu ama Jerry reddetti. Bütün kasaba arkasındaydı. Öğrencilere asla ihanet etmezdi. Öğrenciler öfkeyle ayrıldılar. Bu durum çiftin moralini hiç bozmadı. Ancak öğrenci pes etmeyecekti.